Bana diyor ki Allahu Teala, bize diyor ki, insanlığa diyor ki, önce gelin bu alemin tek Rabbinin, tek hakiminin, tek vekilinin, tek malikinin, tek tek ilahının Allah olduğunu bir kabul edin diyor. Şimdi bu insanlara bunu söyleyeceğiz. Bunu söylerken de bu Allah'ın göklerin yerin Allah'ı olduğunu, ilahı olduğunu söyleyeceğiz. Bu Allah'ın ekonomik dünyanın temel ihtiyaçlarını karşılayanın, rızkı karşılayanın, maaşlarımızı verenin olduğunu söyleyeceğiz. Bu Allah'ın bize şifa veren olduğunu bileceğiz, söyleyeceğiz. Bu Allah'ın cennetinin olduğunu, bu Allah'ın cehenneminin olduğunu söyleyeceğiz. Yani bu kitap baştan sona Fatiha'dan minel cinneti ve nasa kadar ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da yirmi üç yıllık hayatında ve bütün peygamber efendilerimiz peygamberlik dönemi ve Müslümanlık döneminde ne söylemişlerse bunu söyleyeceğiz ki insanlar şu anda doğumlarından bugüne kadar beyinlerine, kalplerine, bütün hücrelerine hakim olan yanlış bilgilerden kurtulsunlar. Doğru bilgiler onları kuşatsın ve bu doğru bilgilerle Allah'ın razı olduğu bir hayata gidebilelim vesselam. Ya dese olmaz. Bunun farklı sözleri de olabilir. Ben ayrıntıya girmiyorum. Yani problemi çözmek, işte ortadaki problemleri çözmekle olmuyor. Topyekün hayata bakış açısı. Önce bir iman, önce bütün hayatın, varlığın sahibi Allah'tır. Rabbimiz Allah'tır. Buna iman ve onun örneklediği şahsiyet Muhammed Aleyhisselam, buna iman ve onun getirdiği dinin, sistemin adı İslam, buna iman ve bundan sonra ne olacaksa olur ve selam. İstersen kendi başına dünyada kimse olmasın, sen bu kadar bu imanla kal. Dünyanın en akıllı, en hayırlı, en şerefli, en üstün, en temiz insanısın ve en güçlü insanısın, en diri insanısın diyor Allahu Teala bu kitapta.